Avni! Avni! Allah'ım ne oldu sana Avni? Kalk! Kalk kocacığım kalk! Ah Allah'ım yarabbim dondun mu Avni? Ne oldu sana? Avni uyan! Uyan Allah'ım! Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ay Allah'ım! Ne diyeceğim ki şimdi ben? Adamı sokağa attım, dondu kaldı mı kapınızın önünde diyeceğim. Yok yok diyemem. Avni! Ah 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 ne yaptım ben kocacığım? Ay ay!
Hey Allah'ım ya. Nasıl babalar var böyle? Aklım almıyor doğrusu. Çok kötü. Aa, bu saatte kim ki acaba? Allah Allah. Aa Kendal Bey. Hayrola? Hı? Ah, çok özür dilerim Kendal Bey, lütfen içeri buyurun lütfen. Lütfen geçin şöyle. Hay Allah. Kendal Bey, gerçekten çok özür dilerim. İnanın bugün başıma öyle şeyler geldi ki yani sizin geleceğinizi bir an için unuttum. Ne olur affedin.
Aa vah vah ya. Çok üzüldüm vallahi dostum. O zaman işleri yarına bırakalım ha baba. Hadi gidelim.
Dur oğlum, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Yarına bırakamayız. Zaten bu işin sabaha yetişmesi gerekiyor. Sadık'ın çok önemli bir işi varsa sen sabaha kadar inceler bitirirsin.
Aa, hayır hayır, biz çalışırız çalışırız. Ne olursunuz şöyle geçin. Buyurun buyurun Kendal Bey, ben size başıma neler geldi bir bir anlatacağım. Paltonuzu alayım lütfen. Tamam, lütfen geçin lütfen.
Ve de her gece çocuklarını öperek uyutan, onlara masallar anlatan bir baba ol.
<laughs> Çilekçim artık yeter. Bence İbrahim'in babası çok iyi bir baba olacak. Şimdi onu kapımızın önüne yollayalım, tamam mı?
Aa durun. Buraya geldiği anı unutsun.
Hadi bakalım şimdi de gitsin. Artık biz de gidelim mi, ne dersin?
Gidelim anneciğim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ah. Şimdi burada bir adama İbrahim'i soruyordum. Kaşla göz arası nereye kayboldu acaba? Neyse şu evin zilini çalıp bir sorayım.
Galiba tam zamanında geldik Betüş.
Evet, bu Salih Bey olabilir. Hadi salona gel.
Betüş, kapıya bakıyor musun hayatım yoksa ben mi bakayım?
Aa, geldim canım, geldim. Aa, Kendal Bey hoş geldiniz. Yavuzcuğum merhaba.
Merhabalar. Merhaba Betüş. Sadık anlattı. Bugün çok ilginç bir gün geçirmişsiniz.
Ya oldukça.
Buyurun.
İyi akşamlar beyim. Ben oğlumu arıyorum da buralarda, şu boylarda İbrahim isminde bir çocuk gördünüz mü?
Ah, Betüş.
Affedersiniz, oğlunuz dilenci miydi?
Demek o vicdansız baba bu.
Bizde beyefendi.
Sizde mi? Nerede?
Yukarıda. Sesleneyim.
Ama önce siz bir buyurun. Buyurun, çekinmeyin. Buyurun, buyurun. Gelin, gelin, gelin. Gelin. Şöyle buyurun lütfen. Buyurun. Şöyle buyurun. Buyurun oturun. Evet. Gel hayatım. Hoş geldiniz. İsminiz neydi?
Salih.
Tamam. Salih Bey bakın. Önce bize bir söz vermenizi istiyoruz. Çocuğunuza lütfen bir köle gibi değil, bir insan gibi, bir evlat gibi davranın. Olur mu?
Söz ne demek beyim? Muhakkak öyle davranacağım. Yani insan hiç evladını dilendirir mi? Ama bir işim olsa, çalışsam böyle davranır mıyım?
Babaya bakın. Yani ben de çok kötü, böyle canavar bir adam gelecek sanıyordum ama hiç de öyle biri değilmiş.
Öyleydi ama
biz hallettik.
İstediğin iş olsun dostum. Sen yeter ki oğluna iyi davran. Biz sana fabrikada iş veririz. Değil mi baba?
Elbette. Hatta okul masrafları da benden.
Hadi kızım git de arkadaşını çağır.
Tamam babacığım.
Meğer oğlum ne iyi eve gelmiş. Allah sizden razı olsun.
Aa, lütfen lütfen.
Allah ne muradınız varsa.
Tamam, tamam, tamam. Hadi gel otur. Otur.
Buyurun Salih Bey, bir şey içer miydiniz? Ben size ikram edeyim.
Ben bir şey içmeyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.